Evet, şu an Renault ASF'deyiz. Burada bulunan Clio'ların fiyatlarına bakacağız. Satılmış. Clio Joy. Arkadaşlar sessiz oluyorum çünkü insanları da rahatsız etmek istemiyorum. Bu araç sıfır aslında, Touch yazıyor ama bu araç Joy arkadaşlar. Hemen bakalım, 6 kilometre yapılmış. Daha sıfır bir araç. Fiyatı da gayet makul. Diğer araçlar zaten şu an satılmış durumda arkadaşlar. Şu mavi Clio satılmış durumda. Yandaki beyaz Clio da 190 küsür lira. Dediğim gibi bu Touch yazıyor ama bu Joy paket arkadaşlar. Neler var? Otomatik 01 araç. Ara ara çekebildiğimiz kadar böyle bayi fiyatlarını çekmeye çalışacağız. Onlarca zaten biliyorsunuz pazar videolarımız devam ediyor. Kurumsal firma videolarımız devam ediyor. Bunları da gerçekten iyi derecede destekliyorsunuz. Desteklerinizi de her zaman bekliyoruz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.